Merhaba gençler, arkadaşlar, sınava hazırlanan ve elbette videolarımızı ilgiyle takip eden herkes. Gençler, bir önceki videomda edebiyata bir giriş yapmıştık. İslamiyet öncesi Türk edebiyatındaki sözlü dönem edebiyatından ve nazım şekillerimizden bahsetmiştik. Hemen kısa bir özetle giriş yapalım. Neydi gençler sözlü dönem edebiyatımız? Bu dönemde arı, yani saf yabancı dillerin etkisinde bulunmayan bir Türkçemiz vardı. Hece ölçüsü kullanılıyor, yarım kafiyeye yer veriliyor, sanatlı bir söyleyişin bulunmadığı sade bir anlatım vardı. Yine aynı şekilde gençler eserlerimiz kopuz eşliği verilen bir müzik aletiyle ezgili şekilde söylenmekteydi. Yazarın belli değil, adı üzerinde sözlü edebiyat olduğu için anonim özellik taşımaktaydı. Bu dönemin edebiyatında yer alan nazım şekillerine ve anlatılara biz Kaşgarlı Mahmut'un yazmış olduğu Divan-ı Lügat-ı Türk'ten ulaşıyorduk. Yani İslami dönem, o geçiş dönem edebiyatı esnasında. Bu dönemde gençler nazım şekillerim vardı. Koşuk, sav, sagu ve destan olmak üzere dört önemli nazım şeklime değinmiştim. Yine aynı şekilde bu dönemin ozanları aynı zamanda din adamı olan, hem hekim hem büyücü hem din adamı olup kişilerin güvenini kazanan ve tabiri caizse tapındığı kişilerdi. Ve bu kişiler şiirleri söylüyorlardı. Bunlara şiir söyledikleri için biz ne diyorduk gençler? Kam, baksı, şaman, ozan, oyun diyorduk. Ve gençler yine aynı şekilde bu dönemde şiirlerimiz şölen ve sığır gibi törenlerde ya da cenaze töreni olan yu törenlerinde söyleniyordu. Şimdi sözlü dönem kısmını bitirdiğimize göre bu videomuzda artık yazılı döneme değineceğiz. Çok kısa ve hızlı bir biçimde yazılı dönemi de anlattıktan sonra İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na güzel bir nokta koymuş olacağız. Gençler, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın yazılı döneminde iki ayrı dönem var. Biri Göktürk dönemi, diğer ismiyle Köktürk dönemi, bir diğeri ise Uygur dönemi. Peki bunlar, bu milletlerin her ikisi de Türk, her ikisi de aynı yüzyıllarda benzer dönemlerde yaşıyor. Peki neden iki ayrı dönemde ele alıyoruz? Tamamen dinsel konular gençler. İnanç sebebiyle Göktürklerde gök tanrı inancı varken Uygurlarda gençler Maniheizm var, Hristiyanlık var. En önemlisi de halkın büyük çoğunluğunun inancı olarak benimsediği Budizm var. Bu sebeple gençler tamamen inanç nedeniyle yaşantılardaki farklılık ve bakışlar sebebiyle, bu bakışların farklılaşması sebebiyle biz İslamiyet öncesi yazılı edebiyatı iki dönemde inceleyeceğiz. Şimdi bir giriş yapalım. Şimdi gençler bu dönemde yazıtlar var ya hani, taş blokların üzerine kazınan yazılar var. Yazıtlarımız bizim.
Bizim bildiğimiz ilk yazıt aslında Kırgızlara ait olan Yenisey yazıtları. Ancak gençler bu yazıtlar uzun, çok ve dağınık. Bir blok bu tarafta, bir blok başka yerde, bir blok farklı bir yerde. Biz o blokları bulup bir araya getirsek bile okuyamıyoruz. Çünkü bir edebi niteliği yok. Anlayamıyoruz çünkü edebi nitelik bulunmadığından için yorumlayabilme gibi bir özelliğe de sahip olamıyoruz. Bu yüzden gençler Yenisey yazıtları her ne kadar ilk yazıt olarak bilinse de biz edebiyatta yine ÖSYM'nin de bakış açısıyla bakıyoruz ve bilinen ilk yazıt olarak edebi yanı olduğu, okunabilirliğinin yüksek olması sebebiyle Göktürk kitabeleri yani Orhun yazıtlarını kabul ediyoruz. Gel gelelim Yenisey'den sonra Çöl yazıtlarına. Gençler çöl kısmı aslında daha ziyade Ö A B T, Türkçe öğretmenliği ve edebiyat öğretmenliğinin karşısına çıkabilecek bir konu. A Y T kısmında sizlerin sorumlu olduğu bir kısım değil. Ancak biz yine de bu bilgiyi verelim ki bilmiyoruz demeyelim. Çöl de gençler çok zaten uzun bir yazıt değil açıkçası. A beş altı satırdan oluşan bir savaşçının orduya girişini anlatan minik bir yazıt olarak karşımıza çıkıyor. Evet, şimdi bizim asıl sorumlu olduğumuz kısmı artık gelelim. Yani Orhun yazıtları, yani Göktürk kitabeleri, diğer ismiyle Köktürk kitabeleri. Neden Göktürk, Köktürk? Çünkü gençler Türk isminin geçtiği ilk devlettir Göktürk Devleti. Direnişin sembolü olarak da aynı zamanda bilinmektedir. Çin'e baş kaldırının sembolü olarak da bilinmektedir. Ve ilk yazıt olarak bilinen Orhun kitabelerinin çıktığı devlettir. Gençler bu dönem biliyorsunuz ki iki alfabemiz var. Bir otuz sekiz harften oluşan Göktürk alfabesi ki diğer ismi Runik alfabedir, unutmuyorsunuz. Bir diğeri de Uygur alfabesidir gençler. Orhun yazıtları Göktürk alfabesiyle yazılmıştır. Bir taş blok düşünün. Hani böyle dört tane yüzü vardır ya. Bu yüzlerden bir tanesi Çincedir. Kalan üç yüz Türkçe olarak yazılmıştır. Tonyukuk, Kültigin ve Bumin Kağan'ı anlatmaktadır. Gençler bu eser çok önemli. Neden? Çünkü bir tarihi yazıt önemi anlamı taşır. Geçmişi anlattığından, savaşları, yaşantıları anlattığından dolayı ana özelliği taşır. Bir devletin oluşumundan, yönetiminden bahsettiği için bir siyasetname özelliği taşır ama İlk siyasetname deyince baba gibi bir siyasetnamemiz var. Neydi bu siyasetname? on birinci yüzyılda Yusuf Has Hacip tarafından yazılmış olan, mutluluk veren bilgi anlamına gelen alegorik yani sembolik de bir eser olan, anlatımı da kuvvetli olan, ilk mesnevi olan, ilk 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 önemli demek oluyor bu. Zaten geçiş döneminde de göreceğiz. Kutadgu Bilig'tir. Siyasetnamenin hası babası odur. Ancak Orhun yazıtlarında da bir siyasetname özelliği vardır, unutmayın. Siyasetname özelliği varsa, devletin yönetiminden de bahsediyorsa, dilim nasıl bir dil? Söylev, yani nutuk niteliği taşıyan, etkileyici, ikna edici bir dil var aynı zamanda. Bakın gençler, bunu kesinlikle unutmuyoruz. Şimdi Göktürklerdeki olay aslında bu. Birazdan destanlardan da bahsedeceğim. Hangi millete ait hangi destanlar var. Ama Göktürk denildiğinde aklınıza bu gelecek. Gelelim Uygur dönemine. Bakın Uygur dönemi bambaşka bir dönem. Bu adamlar göçmüyor. Bu adamlar oradan oraya gitmiyor. Yerleşikler. Toprağını bulmuş, yerleşmişler. Bir dini inançları var, farklı bir dini inançları. Bir kısım her ne kadar işte Hristiyanlığa da yönelse, işte bir kısım Maniizme de yönelse, asıl olay Budizm'dir. Burkancılık anlayışıdır gençler. Şimdi hemen basit bir soru soracağım size. Siz bir dine geçiyorsunuz. Bilmediğiniz bir dini nasıl uygulayacaksınız? İbadeti ne bu dinin? Anlatısı ne bu dinin? Öğütü ne bu dinin? O zaman ben inandığım Budizme uygun yaşayabilmek için, ibadetlerini gerçekleştirebilmek için bu dinin ne anlattığını bilmek zorunda değil miyim? Bilmek için ne yapıyor o zaman Uygurlar? Çince'den eserleri Uygurca'ya çeviriyor. Yani tercüme anlayışı başlıyor. Artık kağıda yazma başlıyor. E gençler, kağıda yazıyorum, tercüme ediyorum. Neye katkı sağlıyorum? Edebiyata katkı sağlıyorum. Artık edebi bir dil gerçekten gelişiyor. Ben göçmüyordum, yerleşik düzene geçmiştim. Tarımım var artık, şehirleşmem var artık, ticaretim var artık. Yani tam anlamıyla yerleşik düzenli bir devlet olmuşum ben artık. E böyle olunca anlatacağım da olaylar birikiyor. Çünkü yeni bir inanç, yeni bir düzen var, yeni bir yaşayış var. Bu dönemde de gençler belli başlı edebi eserler ortaya çıkıyor. Örneğin Irk Bitik isimli bir fal kitabı, tamamen din, din dışı olan bir fal kitabım var benim. Fallar var içerisinde.
Peki bunun özelliği ne? Çok mu mühim bir eser? Evet. Çünkü Uygurların eseri olmasına rağmen runik alfabeyle yani Göktürkçe yazılmış bir eser. Altın Yaruk dediğim Altın Işık isimli bir eserim var. Hikayeler ve masallaştırmalardan oluşan, içinde üç ayrı masalın bulunduğu, Budizmi, Burkancılığı bana anlatan bir eserim var. Sekiz yükmeğim var. Yani gençler affedersiniz, Sekiz Yığın dediğim bir eserim var. Bu eserim de yine aynı şekilde bana Budizmi anlatıyor, öğretiler veriyor. Ve gençler bir de komik bir isim. Kalyanamkara ve Papamkara isimli bir eserim var. İyi ve kötü prensi anlatıyor. Yapılmaması ve yapılması gerekeni anlatıyor. İyi prensin aydınlığını, barışını, barışçıl toplum düzenini anlatıyor. Yani gençler Uygurların ve Göktürklerin oluşturduğu, özellikle bu iki milletin eserlerinden oluşan yazılı dönemde benim için önemli. Şimdi gelelim bu devletlerin ve dahasının eserlerine. Hepsini söylemeyeceğim destan olarak. Belli başlı kısımlarında gençler Elif Hoca'ya sorun, Instagram hesabımdan sizlere gönderi olarak yayınlayacağım ve ulaştıracağım. Bunun dışında şimdi videomda da en önemli olan ve bugüne kadar çıkmış olan eserlerden bahsedeceğim. Gençler başlayalım. Şimdi İskitlere ait olan iki büyük destanım var. Saka Türkleridir bunlar aynı zamanda. Diğer isimleri Sakalardır. Şu ve Alper Tunga destanları. Hunlara ait olan Metehan'ın hayatının anlatıldığı Oğuz Kağan destanı, Atilla'dan bahseden Atilla destanım var. Göktürklerin destanı var. Bozkurt ve Ergenekon destanım var. Uygurlara ait olan Göç ve Gençler Türeyiş destanlarım var. Bakın bunları unutmuyorsunuz. Bunun dışında yine gençler belli başlı destanlarım var. Hem İslamiyet etkisiyle yazılanlar var, hem İslamiyet'ten önce yazılan, işte mesela Maniheizmi Uygurların kabul ettiği dönemi anlatan bir destanım var. Bu destanlarıma ve fazlasına da Elif Hoca'ya sorun, Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Evet gençler, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı an itibariyle bitmiş bulunmakta. Bir sonraki videomda geçiş dönemi edebiyatıyla, yani on birinci yüzyıldan başlayan edebiyatımla Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig, Edip Ahmet Yükneki, Atabetül Hakayık, Kaşgarlı Mahmut, Divan-ı Lügat-ı Türk ve Hoca Ahmet Yesevi Divan-ı Hikmet'le devam edeceğim. Videolarımı kaçırmayın. Lütfen an be an takip edin. Not almayı unutmayın. Birlikte bu sınavı kazanabiliriz gençler. Edebiyattan yirmi dörtte yirmi dört yapmak inanın bana Elif Hoca'yla yani benimle hiç zor olmayacak. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.